Tüm sokaklar arazözlerle yıkandı. Ardından dezenfekte edildi. Isparta Belediyesi kentin dört bir yanında temizlik çalışması gerçekleştiriyor. Belediyenin Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte ilk olarak Gülistan Mahallesi'nde temizlik çalışması yaptı. Ekipler arazözlerle Gülistan Mahallesi'nin tüm sokaklarını temizledi. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri cadde ve sokakların yanı sıra mahallelerdeki otobüs duraklarında da temizlik çalışması yaptı. Otobüs durakları baştan aşağı temizlendi. Ekipler Kaymakkapı Meydanı'nda da temizlik çalışması yaptı. Bunun yanı sıra şehirler arası otogarda da haşereyle mücadele kapsamında ilaçlama çalışması gerçekleştirildi.
Belediye aracı faaliyetiyle ilaçlama çalışması yapmaktadır. Lütfen ekibimize yardımcı olalım. Teşekkürler.